Evet, değerli kaymakamım, kıymetli protokol, kıymetli Pamukova'da hemşehrilerimiz, kıymetli dostlarımız. Benim ehliyet aldığım ve şimdi çocuklarımın ehliyet alacağı kurs. Kızımı geçen kursa yazdırdım. Şimdi Hülya ablam nasip olursa çocuklarımıza da ehliyet vermeye nasip edecek. Evet, ilçemiz için bir değer böyle işletmeler. Bir yandan hayatını idame ettirir esnaf arkadaşlarımız ama diğer yandan da vatandaşa hizmet ederler. Burada da ilçemize uzun yıllardır tecrübesiyle hizmet eden ve tecrübesine tecrübe katan bir işletmenin tekrar açılışını yapıyoruz. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu işletmeler işletme sahibi kadar ilçemize de değer katıyor. İnşallah diğer esnaf arkadaşlarımızın da yeni işletmelerini böyle güzel mekanlarda sürdürmelerini isteriz. Ben hepinize katıldığınız için Hülya ablam adına teşekkür ediyorum. Mahmut Ruşen adına teşekkür ediyorum. Müsaade ederse ilçe kaymakamımıza kaymak, e, mikrofonu takdim ediyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli misafirler, kurumumuzun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Toplum olarak trafik kurallarına uymakta hassasiyet göstermemiz gerektiği zamanlardan geçiyoruz. Kurumumuzun da inşallah bu hassasiyetin gelişmesinde, e, trafik kurallarına uyumunda bilincin oluşmasına katkı sağlayacağını düşünerek hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttaqin ellezine yu'minun bil gaybi ve yuqimunus salata ve mimma razaknahum yunfikun. Ellezine yu'minun bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. İlel hakkı ve ila tariqin müstakim. Ve'fu anna ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Huzuruna geldik, ellerimizi açtık, dualarımızı kabul eyle. Açılış yaptığımız şu tesisimizi, şu iş yeri iyi şekilde sürücülüğü öğrenip kazasız belasız yollarda kazasız belasız hayırlı günler nasip eyle. Çalışanlarına kolaylıklar ihsan eyle. Hayırlı kazançlar ihsan eyle. Dualarımızı kabul eyle. Kendine kul, Habibine ümmet eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben hürmetil Fatiha.
Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Kolay gelsin. Merhabalar.
Benim en sık karşılaştığım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Düğünler, evet, düğünlerde sürekli karşılaşıyoruz. Tekrar yaptırmamıza gerek var mı? Aşağı doğru yok.
Kanka böyle alalım isterseniz. Şu anda çakıcı şu şekilde debriyajı var, vitesi var. Ondan sonra işte gazı ve freni de var. Yağmurlu havada, karlı havada, cıvı yolda işte e, şeyde program var. Programı ona göre ayarlayabiliyoruz. Hocam burada.
Protokol gelince sen oradan buraya geleceksin. Belediye başkanı falan geldi ya. Oraları dolduracaksın.